Seçim sonuçlarını bir de ben inceleyeyim. Part bir. Ali Babacan ve Davutoğlu ne ederdi ki niye aldı diyenler var. Ali Babacan ve Davutoğlu'nun hedefi meclise girmekti. Senin Cumhurbaşkanı seçilmen, ülkenin refahı, enflasyonun düşmesi, Suriyelilerin gitmesi, Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi, Fethiye'de, e, Alanya'da Rusların olmaması, Ukraynalıların olmaması değil arkadaşlar. Hatta Uzungöl'deki Araplar bile bunları ilgilendirmez. Aynı şekilde Yeniden Refah Partisi'ni de ilgilendirmez, Hüdapar'ı da ilgilendirmez. Onların bir nolu hedefi meclise girebilmek, partilerini ayakta tutabilmek ve bir sonraki tura kalmak. Yani bir sonraki tur derken bir sonraki seçime ayakta kalabilmek ve onlar başarılı oldular. Ee, kaç puanları vardı ki, kaç oyları vardı? İşte Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na seçim kazandırdı. yüzde üçe yakın oy e, aldı. O oyu Cumhur İttifakı'ndan al, Millet İttifakı'na ver. Millet İttifakı kazanıyor. Keşke Karamollaoğlu gitseydi de yeğenim gel anlaşalım babanla iyi günlerimiz var deyip o kandırabileydi. O kandıramadı ama e, reis gitti evine kadar, partisine kadar genç Erbakan'ın elini omzuna koydu ve ikna etti. Aldı götürdü. Seçim budur işte arkadaşlar. Seçim budur. Kazanma yarışıdır. Devam edeceğiz bu konuya.